Ben belediye başkanı seçildim. Ankara'da mecliste bir konuşma yaptım. altmış yetmiş yıl sonra bir tane Ankaralı belediye başkanı oldu. İ- İlçelerde, özellikle dış ilçelerde bizden beklenti çok. Ve Ankara'nın da çok eksiği var. Ben ilçe belediye başkanları kadar oranın ihtiyacını bilemeyebilirim. Eğer bir belediye başkanı arkadaşımız kendi ilçesiyle ilgili bir proje getirirse, istihdam sağlıyorsa, oranın ekonomisini kalkındırıyorsa gelsin versin projeyi, ben yapayım, temelini beraber atalım ama işletmesini gerekirse siz de yapın. Ben parti ayırmaksızın size el uzatıyorum, elimi tutun dedim. Maalesef elimi de tutan çıkmadı. Demişler ki onunla görüşmeyeceksiniz. Onun yanına gitmeyeceksiniz. Ondan bir şey istemeyeceksiniz. Kim kaybetti? Ankara'nın işte ilçeleri kaybetti. Yapabileceğimiz birçok projeyi, o ilçeler için yapılabilecek birçok şeyi yeter ki Mansur Yavaş yapmasın diyerek istemediler.